Mesela bir seferinde hiç unutmuyorum, İzmir'e gidiyorum, tamam mı? Nasıl basıyorum ama var ya, iki yüz yirmi iki yüz otuz yardırdım, bastım gaza gidiyorum, müziği de açmışım çıstak çıstak arabayla, baktım ileride polis memuru el kol yapıyor, gel bakalım diyor. Neyse durdum ben, çektim sağa. Geldi bana dedi ki hız limitini aştınız, ceza keseceğim dedi. Ehliyetinizi verir misiniz lütfen dedi. Ay dedim memur bey, ben ehliyetimi maalesef dedim geçen sene aşırı alkollü araba kullanmaktan kaybettim dedim. Öyle mi dedi, o zaman dedi ruhsatınızı görebilir miyim lütfen dedi. Dedim keşke olsa da gösterebilsem ama <laughs> araba benim değil dedim. Ben bu arabayı çaldım dedim adama. O da dedi ki nasıl yani, kimden çaldınız, sahibi kim arabanın dedi. Ah dedim ya, ben onun ismini öğrenmeyi unuttum. Adamı öldürdüm ben dedim ya. Cesedin parçalarını da dedim poşetlere koydum, bagajda şu anda. Memur bir panik oldu, bir panik oldu. Cebindeki silaha davrandı. Sonra arabasına gitti tek başına ya. Çevredeki ekiplerden yardım istedi. Böyle böyle dedi, burada bir katil kadın var dedi, bilmem ne. Neyse beş on dakika sonra ekipler geldi, benim arabanın etrafı çevrildi falan. Amirleri geldi böyle, elinde silah bana doğrultmuş. Yapılan ihbarda dedi sizin dedi bir cinayet işlediğiniz ve cesedin de dedi arkadaki bagajda olduğunu öğrendik. Lütfen dedi ellerinizi başınıza koyun ve sakin bir şekilde arabadan inip bize bagajı açın dedi. Ben ellerimi başıma koydum, indim arabadan, gittim bagajı açtım. Bagaj bomboş tabii, stepne dışında hiçbir şey yok. Sonra dedi ki gelen ihbarda dedi sizin bu aracın sahibini öldürdüğünüz e, bize bildirildi ama dedi ruhsat dedi yokmuş dedi. Aa, dedim ne münasebet, araba benim dedim. Çıkardım ruhsatı verdim polise, gösterdim. Peki dedi o zaman dedi ehliyetiniz yokmuş dedi. Yani siz alkollü araç kullandığınız için ehliyetiniz alınmış, trafikten menmişsiniz dedi. Ay dedim bu kadar olur yani. Ay neden böyle bir şey yaptı bu memur arkadaşınız anlamıyorum dedim. Çıkardım ehliyeti de gösterdim. Onu da gördü. Sonra da dedim ki ben valla amirim dedim, bahse girerim bu yalancı arkadaş size benim hız limitini aştığımı da söylemiştir dedim. Memur benden özür diledi. Bıraktılar beni. Yalancının mumu da yatsıya kadar yani.